Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda LPS Kedi her zaman gibi kanalın sahibi ve bizi destekleyen Mantar'ın çekme. Mantar'ın en iyi seslendiricisi, tatlı ve en iyi kameramanımız olan Alperen Mustafa Zeki var yanımızda.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bu evet, kendi sesinde konuş lütfen.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, yani bu sesinde konuş dememiştik. Mantar kayıp çünkü.
Ses değiştirmek zorunda kalmışımdır.
Evet.
Arkadaşlar zorunda değilim ama böyle daha tatlı olduğu için öyle yapıyorum.
Evet. Neden videolarımızı izlemiyorsunuz? Shortslarımızı izliyorsunuz ama abinin en azından 400 var ama siz neden bizim uzun videolarımızı izlemiyorsunuz? Bunu sorabilir miyim? Hı?
Evet.
Uzaklaştırır mısınız? Heh.
Kamera bozuk oldu o yüzden.
Şimdi bakın.
Pardon hanımefendi.
Kendi sesinizle. <coughs> Şimdi arkadaşlar buna ne oluyor ya? Ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Kamerayı ayarla lütfen kamerama.
Oh. Tamam.
Tamam.
Tamam yap. Tamam şimdi arkadaşlar şunu asalım mı? Bu da yeni minisimiz.
Evet.
Bir gösterebilir miyim onu ben?
Evet. Arkadaşlar çok tatlı.
Şöyle çok çirkin gözükümlü ama çok tatlı olan bir canavar desem olmaz ama güzel bir eşek işte.
Eşek miniş kafası çok tatlı değil mi? Göster kafasını.
Kafası şöyle. Hayır pardon.
Kaydır biraz.
Birazcık tavşana benziyor ama
Uzaktan bakınca öyle.
böyle normalde.
Evet.
Yani şöyle bir şey yapayım.
Kafası da çok tatlı. Evet.
Şimdi tam normal çekime şeyi çekeyim ben. Şimdi bu ne? Öndeki şu. Bu ne? Çık. Çekin. Çık. Aha bu da Yoji.
Evet, iyi.
Ay çıkmadı ya. Tamam.
Şimdi arkadaşlar bak göstersene şunun şeyini, kafasını. Çok tatlı bir kafası var.
Böyle arkadaşlar.
Şimdi uzaklaştır lütfen. Şimdi arkadaşlar biz bunu kameraya ayarlayacağız.
Birazcık şöyle kayabilir misin birazcık?
Evet.
Birazcık şöyle kay. Birazcık orta şöyle şöyle gel. Şöyle gel. Şuraya gel. Şuraya gel.
Şuraya.
Şuraya şuraya. Şunu tam orta. Tamam böyle. Tamam işte şunun kovası çok tatlı değil mi? Arkadaşlar bir daha göstermek istiyorum. Elini çeker misin? Elini çek. Tamam. Tamam.
Arkadaşlar ha evet. Sakin ol maviş yani. Lütfen.
Benim ismim ne olacak artık ya? Açın şunu ya. Bak. Oğlum.
Şu an seslendirmesi olmadığı için arkadaşlar.
Ben seslendiriyorum maalesef. Ama şu anlık tabii ki.
Evet, ikimiz de seslendiriyorum. Artık beni açın açın, ismim ne benim? Ya açacağız seni de.
Size bir isim koyalım mı buna?
Arkadaşlar
Pembiş koyak buna. Ya da pembe bilmiyorum.
Çok çok orijinal olur ya. Çok şey olur.
Klasik olur.
Evet, klasik. Bakın bunun mesela mavi.
Normalde orijinal var.
Mavi.
Oğlum biz reklam yapıyoruz şu an pet.
Burada Maviş bunun ismi. Maviş ismi abimin kuşunun isminden geldi. Bunu düşünerek koydum. Yani çok tatlı. Siz de
Arkadaşlar şuradaki panda da çok tatlı. Bu miniş olsaydı keşke.
Evet. Bu miniş var ki. Alayım mı? Birinci seriyi açacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Arkadaşlar birinci seriyi açacağız, merak etmeyin. Birinci seri geliyor yani, değil mi? Birinci seriyi biz bulamıyoruz arkadaşlar.
Bu kulağına bir şey söyleyeceğim. Like atarlar mı sence?
Atarlar atarlar.
Şey peki şey. Ya biz yeni birinci şeyi minişle yapacağız ya. Köpek de alalım mı köpek?
Tamam alırız alırız.
Ay, tamam. Aa, kamerayı da yanlışlıkla getirmişim ya.
Tamam, duymamışlar değil mi? Arkadaşlar şimdi ayıp ya, tuvalete gitmişler. Neyse arkadaşlar. Sesim bozuldu. Arkadaşlar şimdi açıyoruz. Ay çok heyecanlıyız.
İlk bir şöyle bir yakın gösterme yapalım. Şöyle. Oh oh maşallah. O zaman şimdi kapat. Arkadaşlar like etmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar
Tripodumuz olmadığı için bandın hani koyma yeri olur ya.
Evet.
Ondan şey. Tripod inşallah yakında olacağız. Açayım mı?
Evet.
Açalım.
Hayır, açacağız.
Oğlum biz kamerada nasıl? He tamam.
Elimizi de şöyle uzaklaştıralım. Evet.
Ben... Oğlum dur kamera.
Kamera arkadaşlar çok büyük bir kaza oldu. Bir dakika. Şöyle mi? Arkadaşlar az daha yüzümüz gözüküyordu.
Evet, yüzümüzü 10.000 like gelirse göstereceğim.
Ben 1000 like olmadan göstermem 10.000 olmadan göstermeyeceğim arkadaşlar.
10.000 10.000 10.000. Oğlum beni yalnız bırakma.
Alperen Mustafa Zeki'ye de abone olun şimdi.
Oğlum 7 abone yok. Ben 7 arkadaşlar yeni telefon alınca ben bu kanalı sileceğim.
Yeni telefon alınca silecekmiş arkadaşlar. Belki o kanalı da kullanır. Belki kapatmaz. Sizin
Ya arkadaşlar iki kanalda yükleyebilirim yani video.
Evet. Arkadaşlar.
Ben birazcık yırtacağım. Bir bakmam gerekiyor benim.
Evet. Arkadaşlar yırtıyor şu anda. Evet. Sen öyle yırt. Ben de arkasını açarım minişimizi. Tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Böyle bir şey arkadaşlar.
Evet. Dur ben açacağım orayı da. Deli.
Dur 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 dur.
Ben açacağım. Böyle oluyor, çok küçük bence. Değil mi? Ay şimdi açayım ben. Abim yarısını arka planı açtı. Şimdi ben açıyorum. Şöyle şunu
Oğlum kamera da gözükmüyor. Orada tutmanın bir anlamı yok.
Arkadaşlar şimdi açıyoruz. Biz şimdi bunu bir açıp gelelim arkadaşlar. Kartı çıktı zaten.
Arkadaşlar böyle böyle.
Evet arkadaşlar ben çıkmak üzereyim. Yani birazdan çıkacağım. Abi gösterme sakın. Şimdi en son göstermesini söyledim. Abi sen de biliyorsun ki.
Arkadaşlar şöyle.
Ay çıkmıyor ki.
Şöyle bir kova.
Evet öyle bir kova. Şimdi arkadaşlar çok az kaldı. Şimdi biz size detaylı göstereceğiz arkadaşlar. Durduruyoruz. Arkadaşlar şimdi bunu çıkartıp size göstermek istiyorum. Tabii kodu okutmak isterdim size ama biliyorsunuz ki Roblox yasaklandı biliyorsunuz ki. Yoksa yapardık değil mi? Roblox açılınca söz veriyorum ki yapacağım kodu okutup. Şimdi şöyle kataloğu size göstermeyeceğim. Zaten diğerki videomda da var. Yani. Abi sakın. <laughs> Özel gösterme sakın. Şöyle. Şimdi biz bunları dizip hemen sizi... Abi hayır. Abi hayır. <laughs> Çok heyecanlısın. Hayır.
Tınk. Tınk. Ve arkadaşlar o özel ve sürpriz lan. Özel ve sürpriz alan o kişi. Tamam arkadaşlar bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hayır.
Şaka.
Arkadaşlar çok büyük kazalar oluyor burada. Tamam. Okey şöyle yapsak olur bence. Ay.
Abi ben korktum.
Abi düzgün konuş abi. Merhaba arkadaşlar, ben yenmişim. Şöyle bir kovam var. Sonra cima şöyle ben böyle bir at. Ben at mıydım, eşek miydim arkadaşlar? Evet, alabilir. Olsun.
Şimdi ben eve gidiyorum.
Gibi gitme. Daha bitmedi videomuz.
Arkadaşlar ben eve gidiyorum. Ali'ye devam edebilirsiniz isterseniz ya da isterseniz çıkabilirsiniz. İsterseniz like atıp gidebilirsiniz ama isterseniz izleyebilirsiniz. Dislike de atabilirsiniz bilmiyorum ama o sizin kararınız. Abone olmayı unutan gaydir. Bu arada bunu söylemek şerefimdir. Gay değilim ama.
Arkadaşlar bu Alperen değil, inanmayın. Bu Alparslan, sakın inanmayın. Abi ben Şimdi o Alperen'i kurtarmaya gidiyorum. Biliyorsunuz ki o mantarca konuşuyordu. Mantarın sesi gibi konuşuyordu. Bu o değil.
Arkadaşlar ben gelmezsem hakkımı helal edin.
Tamam şimdi ben kurtarmaya gidiyorum hemen.
Lütfen.
Sen burada konuş. Heh, abi geldi geldi. Alperen ne oldu sana?
Ya öyle içine takılayım dedim. Şöyle böyle oldu işte.
Yani seni Alparslan kaçırmadı. Evet.
Evet öyle oldu.
Arkadaşlar LPS yazıyor şaka gibi. Zaten orijinal başka nasıl olacaktı? Arkadaşlar neyse görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Son kez şöyle bir çekim yapmak istiyorum. Son kez şöyle <laughs> mutlu minişimizle. Abi sen bunu oynat, ben de bunu oynatayım. Hemen arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.
En önemli konuşmayı yapmayı unuttuk. Like atmayı, abone olmayı,
Abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı, dislike atmayı unutmayın.
açmayı
Ay, dislike atmayın.
Evet ya. Dislike.
Atmayın oğlum.
Aa, Alparslan iyice sen yaramaz oldun ha.
Arkadaşlar hadi görüşürüz.
Evet. Neyse. Bak arkadaşlar görüşürüz.
Araba malzemelerini.